Kanalımdan herkese merhaba. Bugünkü videomuzda özellikle çocuklu evlerde sıklıkla kullanılan elektrikli battaniyelerde nasıl bir güç tüketimi olduğunu, ne kadar amper çektiğini size göstermeye çalışacağım. Bu elimdeki tek kişilik bir elektrikli battaniye. Malzemelerimiz çok basit. Şu şekilde 0.75 ya da 0.5 içi çok telli kablo. Siz daha değişini de kullanabilirsiniz. Bir tane erkek fiş, bir tane dişi fiş ve çekilen akımı, AC akımı öyle söyleyelim, ölçebileceğiniz ona uygun bir multimetre. Yaptığımız her işte bazen ufak tüyolar veriyoruz ama gerçekten elektrik için çok önemli bilgiler. Şimdi siz bu kablonun ucunu buradaki yuvaya direkt sokarsanız şu şekilde bir süre sonra oynaya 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 yerinden pıt diye çıkabilir. Ama bu ucu şu şekilde katlarsanız bakın artık bunun buradan çıkma ihtimali çok ama çok düşük. Bağlantı bu şekilde. Hangi kabloyu hangi yuvaya taktığınız önemli değil. Rastgele bağlayabilirsiniz. Evet, şu şekilde basit bir fiş bağlantısı yaptık. Burada kullandığınız fiş topraklı fiş de olabilir. Çok önemli değil. Dediğim gibi işin mantığını anlarsanız ona göre fiş ayarlayabilirsiniz. Şimdi dişi fişi bağlarken farklı bir teknik uygulayacağız. Birazdan tam bitince de görürsünüz. Buradan gelen kablonun bir tanesini dişi fişin herhangi bir bacağına direkt bağladım. Bakın diğer kablo şu an boşta duruyor. Elimde şu şekilde başka parça bir kablo var. Hemen bunu dişi fişin diğer bacağına bağlantı yapıyorum. Bakın şu şekilde. Yani son hali bakın bu şekilde oldu. Bu kablo direkt dişi fişe gidiyor. Diğer kablo ise arada bakın şu şekilde bağlantı kaldı. Şimdi bazı arkadaşlar hemen diyecek ki ustam ikisini bağlasaydın, hem buraya hem buraya bağlasaydın, bunu bu aradan kesseydin diyebilirdiniz. Tabi biz de şimdi kabloları israf etmiyoruz. Elimde parça kablo vardı. Onun için bu şekilde kullandım. Şimdi şu kabloların uçlarını açıyorum.
Elimdeki multimetre otomatik ölçüm yapabilen bir multimetre. Amper konumuna bakın getiriyorum. Bakın şu an DC akımda gözüküyor. Şuradaki select tuşuna bastığımda şu an AC yani şebeke elektriğindeki akımı ölçebilecek konuma getirdim. Tabii ki propların yeri burada önemli. Proplar burada değil, amper konumunda olması gerekiyor. Şimdi bu kısım önemli çünkü buradaki bağlantı size biraz karışık gelebilir. Bakın multimetremin iki tane probu var. Yani iki tane ucu var. Elime de şu şekilde iki adet krokodil aldım. Krokodil olmadan da olur mu? Olur. Basit şekilde şu şekilde anlatabilirim. Probun bir ucunu bu kabloya dolayabilirsiniz. Bir ucunu da bu kabloya dolayıp işlemi çok kısa yoldan yapabilirsiniz. Ama güvenlik bizim için önemli olduğundan dolayı bunu şu şekilde yapacağız. Bakın krokodilin bir ucunu şu gelen kabloya tutturdum. Ve o krokodilin diğer ucunu proplardan herhangi birisine tutturuyorum. Bakın önemli değil. İster siyah tuttur, ister kırmızıya tuttur. Şu diğer boşta kalan kabloya da yine bir krokodil tutturuyorum. O krokodili de diğer boşta kalan proba tutturuyorum. Bakın şöyle aralarını açayım. Şimdi daha net anlarsınız. Şu şekilde. Yani kablo buradan geldi. Krokodile girdi. Krokodilden proba girdi. Probtan multimetreye gitti. Buradaki diğer tarafta kalan kabloda bakın krokodile geldi. Krokodilden diğer proba girdi. Bazen bana diyorlar ya niye bu kadar uzatıyorsun? İşte anlaşılıyor. Ben yaptığım şeyin izleyen kişi tarafından anlaşılmasını istiyorum. Anlarsa bunu hayatın her yerinde tatbik edebilir. Şu elektrikli battaniyenin fişini rastgele takıyorum. Yani yön önemli değil. Taktım gitti. Elektrikli battaniyemin anahtarı. Şöyle yakından göstereyim. 0 konumu, 1 konumu yani ılık konumu, 2 konumu, sıcak konumu ve tekrar 0 konumu. 0 konumlarında battaniyem çalışmıyor. Şimdi akım değişimini, çektiği akımı birlikte göreceğiz. Yapmış olduğum fişi 220 volta takıyorum. Bakın şu an battaniye çalışır konumda olmadığı için herhangi bir amper ekranda gözükmüyor. Şu an 1 yani ılık konumuna getiriyorum. Çalıştırdım. Şu an ılık konumda 0.28 yani 280 miliamper çekiyor. Şimdi sıcaklık artınca yani sıcak konuma getirdim. Bakın çekilen akım değişti. Yani şu an 220 voltta çalışıyor elektrikli battaniyem. Bunda da 0.5 amper yani 500 miliamper çekiyor. Bana sorarsanız bir elektrikli battaniye için fazla akım çektiğini söyleyebilirim. Çünkü bunlar çift kişilik olursa bu sefer içindeki bunun tabi bir rezistans var. Rezistans arttıkça çekilen akım da artmış olacak ve tükettiği güç de artmış olacak.
Umarım buraya kadarki kısımda sıkıntı olmamıştır. Tekrar sıfır konumuna getirdiğinizde çekilen akım sıfıra düşüyor. Ben öğrenmem gereken şeyi öğrendim. Çünkü bunun tükettiği gücü hesaplamak için ampere ihtiyacım vardı ve onu da buldum. Ilık konumda 0,28 amper çektiğini söylemiştik. Sıcak konumda ise 0,5 amper. Bizim bir formülümüz var. Formülümüz watt eşittir volt çarpı amper. Yani wattla biz neyi bulmaya çalışıyoruz? Bir battaniyenin tükettiği gücü bulmaya çalışıyoruz. Voltumuz 236 volttu. Çarpı, önce ılık için hesaplayalım. Yaklaşık 66 watt güç tüketimi sağlıyor ılık konumda. Şimdi sıcak konumda tekrar hesaplayalım. Watt eşittir volt çarpı amperden 236 çarpı 0,5'ten bu da 118 watt güç tüketiyor sıcak konumda. Sıcak konum için gerçekten 118 wattlık bir tüketim oldukça yüksek. Şu elimde görmüş olduğunuz led yaklaşık 9 watt enerji harcıyor. Bizim elektrikli battaniyemiz en düşük konumda 66 watt, en yüksek konumda ise 118 watt tüketim sağlıyor. Yani bunu şöyle diyebilirsiniz. Ilık konumda yaklaşık 7 led çalıştırmış gibi oluyorsunuz. Sıcak konumda ise yaklaşık 13 adet led çalıştırmış gibi oluyorsunuz. Benim burada demek istediğim şey, yani battaniye ile yatağınızı ısıtın, fişten çekin, uykunuza devam edin. Yani fişe takılıyken uyumak tabii ki tehlikeli bir şey ve gerçekten ciddi bir güç tüketimi sağlıyor. Bugünkü videomuzda da böyle ilginç bir videoya değinmek istedik. Umarım faydalı video olmuştur. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bundan sonra gelecek olan videodan haberdar olmak için bildirim butonunu aktif hale getirmeyi unutmayın. Bugün de benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.